Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'a stoperde sürpriz isim Fenerbahçe'de devrede. Trendyol Süper Lig'de zirve yarışı büyük bir heyecanla devam ederken takımların devre arasındaki takviyeler için hedeflediği isimler belli olmaya başladı. Zirve yarışında kıyasıya rekabet eden Fenerbahçe ve Galatasaray'ın aynı savunmacı için transferde birbirine rakip olduğu ortaya çıktı. Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig hedefleri doğrultusunda savunmadaki alternatiflerini arttırmaya çalışan Galatasaray'ın devre arasında bir stoper transferi yapmasına kesin gözüyle bakılıyor. Singo'nun ve Kaan'ın sık sakatlanmasından dolayı stoper rotasyonunda eksik kalan Cimbom'un bu doğrultuda bir takviye yapması kesin gibi görünüyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu doğrultuda ortak olarak yönlendiği isim Flamengo'da forma giyen Leo Pereira. Brezilya basından Globo'nun haberine göre bu sezon Copa Libertadores şampiyonu olan takımın kaptanı Leo Pereira ile Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yanı sıra Arabistan ve Avrupa'dan ilgi var. Suudi Arabistan'dan El Qadsiah, Yunanistan'dan Olympiakos'un ilgisinin yanı sıra Flamengo'nun sezon ortasında İspanya'dan Valencia ve Sevilla, Portekiz'den Porto'nun teklifleri geri çevirdiği vurgulandı. Flamengo ile bu sezon altmış maça çıkan yirmi dokuz yaşındaki savunmacı beş gol kaydetti, bir gol pası verdi. Brezilyalı futbolcunun değeri dokuz milyon euro. Leo Pereira'nın adı daha önce Olympiakos ile ilişkilendirildi. E gol nokta com'daki bir rapora göre kulübün yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı Flamengo defans oyuncusuna olan ilgisi yenilendi. Olympiakos'un liderlik profiline sahip bir merkez defans oyuncusunu eklemeye çalıştıkları için oyuncuyu yüksek bir öncelik olarak gördüğü bildiriliyor. Yunan kulübü haftalardır Leo Pereira'yı izliyor ve liderlik, fiziksel güç ve Brezilya'nın U yirmi takımı için dokuz maçta oynaması, uluslararası deneyim gibi özellikleri Yunan futbolu için ideal. Yayın henüz resmi bir teklif olmadığını ancak ilginin gerçek ve önemli kabul edildiğini bildiriyor. Ayrıca Avrupa transfer piyasası açıldığında durumun Flamengo ile resmi temasa doğru ilerleyebileceğine dair beklenti var. Pereira Ocak iki bin yirmide Flamengo'ya katıldı ve iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar kontratlı. Transfer markete göre değeri dokuz milyon euro. Porto, Sevilla ve Valencia'da dahil olmak üzere diğer Avrupa kulüpleri de oyuncunun transferiyle ilişkilendirilmiş.